Mekke-i Mükerreme'den bir Haziran sabahı, sabah namazı sonrası Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kabe imamlarının Kabe'ye giriş yaptıkları, Mescid-i Haram'a giriş yaptıkları merdivenler burası. Hemen bu sağ taraftaki kısımda onların namaz kıldırdıkları yer. Şu an sakin gördüğünüz üzere, her daim diyorum, eğer tavaf yapmak istiyorsanız sabah namazından sonra Kabe'de kalıp saat böyle dokuz ona kadar rahat bir şekilde ibadet edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere ortam son derece sakin sabah namazının ardından. Evet, hac kafileleri bir önceki videomuzda söylediğimiz gibi Mekke-i Mükerreme'ye ve Medine-i Münevvere'ye gelmeye başladılar. Kardeşlerimizi görüyoruz artık tavaf alanında. Sabah namazı esnasında Mekke-i Mükerreme'ye ulaştık. Ee, namaza yetişemedik. Ama namaz sonrası tavafımızı yaptık. Evet, şu anda Beytullah'a ulaşan e, ve secdeye gidip e, ağlayan kardeşlerimizi görüyoruz. Şu anda hepsinden e, gözyaşları sadır oluyorlar. Hemen bu merdivenlerden Abdülaziz kapısından girdikten sonra Kabe'yi gören, secdeye kapanan kardeşlerimiz veya bakarak kendinden geçen kardeşlerimize defalarca şahit oluyoruz. O duyguyu anlatmak, tarif etmek e, imkansız. Ondan dolayı da e, gerçekten yaşayan biliyor. Rabbim o duyguyu yaşattığı kullar arasına hepimizi dahil eylesin. Ee, biz de onları gördükçe biz de duygulanıyoruz. Ee, duygularımız kabarıyor. Ee, burası Rabbimizin evi. Huzur bulduğumuz, huzura eriştiğimiz, günahlarımızdan af ve mağfiret dilediğimiz mekan. Ee, bir önceki videoda bir kardeşimiz e, madem umre yapmıyorsun neden ihram elbiselerini giydin demiş. Korona döneminden beri metaf alanı belli dönemler hariç sadece erkekler için ve kadınlar için ihram şartıyla açık. Kadınlarda üzerinde herhangi bir ihrama dair kıyafet belirtisi olmadığı için kendi üzerlerindeki elbiseler aynı zamanda ihram elbisesi olduğu için onlarda herhangi bir problem yok. Kimin ihramlı, kimin ihramsız olduğunu ayırt edemiyorsunuz. Ama erkeklerde bu beyaz elbiseler, beyaz havlular e, sizin e, umreci mi veya tavaf yapmak üzere mi geldiğinizi ayırt ediyor. Sivil elbiseyle girmek imkansız. Bazen karelere e, Mescid-i Haram İdaresi tarafından görevlendirilmiş. Buradan fotoğrafları sosyal medyaya ve diğer e, platformlara yansıtmak üzere gelen e, görevliler oluyor. Onlar giriyor ya da ender de olsa e, gelip e, burada sivil bir şekilde tavaf eden kardeşlerimiz olabiliyor. Bir elin parmaklarını geçmiyor onlar. E, ondan dolayı e, tavaf etmek isteyen tüm kardeşlerimiz e, üzerlerine, bu özellikle erkekler için söylüyorum, bu beyaz havluları giyiyorlar. Altlarında e, atlet olan, yani iç çamaşırı olan kardeşlerimiz var. E, tamamen çıkartmıyorlar. Tabii çıkartanlar da var. E, usulüne uygun giyinenler de var. Kimileri bunu sahte olduğu düşüncesiyle uygun görmese de buraya umre ve hac niyetiyle gelen kardeşlerimizin başka türlü girme imkanları yok. Ya günlük umre yapacaklar, gidip Tenim'de e, umreye niyetlenip ihrama girecekler ya da e, bu şekilde ihram giyip üzerlerine bu elbiseleri giyip havluları geçirip e, Kabe ile yüz yüze doyasıya bakışacaklar. E, Rabbimize iltica edecekler. Bunun başka yolu yok. Ne zaman açılır bu? İşte Arafat dönüşü ziyaret tavafıyla birlikte bayram sabahı Arafat'tan dönen hacıların, hacı olan e, kardeşlerimizin son olarak yerine getirmek zorunda oldukları ziyaret tavafıyla birlikte e, Kabe sivil olarak tavafa açılacak. Geçen sene öyle oldu. Ondan önceki sene öyle oldu. iki bin yirmi birde sadece hac dönemiyle sınırlı kaldı bu. üç dört gün süresince bayram biter bitmez hemen yeniden e, ihram şartı getirildi. Geçen sene ise e, bayramdan sonra bir Muharrem'e kadar, Hicri yılbaşına kadar yirmi gün boyunca insanlar rahat bir şekilde sivil olarak tavaf etme imkanına kavuştular. Korona öncesi dönemde olduğu gibi gelip e, Kabe-i Muazzama'dan doya doya faydalandılar. Artık bundan sonra e, zannedersem gelenek değişecek. E, biliyorsunuz bu Kabe'nin örtüsü her yıl değişiyor. Bir yıl boyunca bu Mekke'de Hudeybiye yolu üzerinde bulunan fabrikada dokunan e, Kabe örtüsü e, her yıl Arafat'tayken, e, insanlar Arafat'tayken, hacılar Arafat'tayken değişiyordu ama geçen yıl bir Muharrem'i tercih ettiler. E, bundan sonra da böyle olacak gibi, bu yılda o şekilde olacak gibi. E, işte ondan dolayı da bir ay boyunca insanlar e, Kabe'den sivil olarak faydalanabiliyorlar. Hac sonrası kalan kardeşlerimiz buna geçen sene şahitlik ettiler. Bizler de şahitlik ettik. Bir Muharrem'de Kabe'nin örtüsünün değiştirildiği ile ilgili e, anları da geçen sene yaşamıştık. Burada canlı olarak beş altı saat boyunca o anlara canlı şahitlik etmiştik. üç dört aile olarak bununla ilgili de geçmiş videolarımız içerisinde iki bin yirmi iki yılındaki Kabe'nin örtüsünün değiştirilmesiyle ilgili videolarımız üç dört bölüm halinde mevcut. Ee, bizzat kendi çekimlerimizle. İşte o gece e, biz buradan saat gece iki gibi ayrıldıktan sonra sabah namazından sonra tekrar e, sivil kıyafetle giriş yasaklanmış ve yeniden ihram e, giyme şartı getirilmişti. Şu anda da o şart devam ediyor. Ee, bizler de zaman zaman Kabe'yi tavaf edebilmek için, Kabe'nin bu metaf alanında Rabbimize dua edebilmek için gelip e, tavafımızı yapıyoruz. Gördüğünüz üzere e, mekan sakin, e, rahat bir şekilde tavaf ediyor kardeşlerimiz. Az önce tavaf ettik. E, yirmi yirmi beş dakika gibi bir şey sürdü. Çok kısa sürüyor. Ee, yeni gelen gruplar var. Ee, sabah namazı sonrası giriş yapan gruplar var. Sabah namazından sonra gitmeyip burada ibadetle ve taatle geçiren kardeşlerimiz var. Kur'an-ı Kerim okuyan, dua eden kardeşlerimiz var. Kabe'nin en sakin zamanı dediğim gibi saat dokuz ona kadar, güneş kendisini hissettirinceye kadar ki zaman dilimi. Yine yatsı namazı sonrasında da teheccüd vaktine kadar bu kadar olmasa da yine sakin. Şu an hacılar daha henüz toplu olarak Mekke'ye gelmedikleri için, yavaş yavaş geldikleri için bu sakinlik bir müddet daha devam edecek. E, tabi hacılar geldikten sonra yine o Ramazan'daki metaf görüntüsüne e, göreceğiz metafta. E, o zaman kardeşlerimiz bu kadar rahat tavaf etme imkanını bulamayacaklar. Yine erkekler üst katta, birinci katta e, birçok kardeşimiz tavaf etmek zorunda kalacak. E, Haremeyn İdaresi'nin bu e, zorunlu e, dayatmasından dolayı diyelim. Çünkü e, keyfi bir uygulama, kimse bunu bir mantıkla açıklayamaz. E, dolayısıyla e, ortam kendi haline bırakıldığı zaman insanların çok rahat bir şekilde namaz kıldıklarını, tavaf ettiklerini e, ve Kabe'den doyasıya faydalandıklarını görüyoruz. iki bin on dokuzda Öyleydi. Ondan önce gelen kardeşlerimiz de biliyorlar zaten. Ama şu an bu kısıtlamalardan dolayı bu beyaz dubalar, yeşil dubalar sağa sola gerildiğinden dolayı ve birçok yerde e, gereksiz kapatmalar olduğundan dolayı gereksiz sıkışmalar oluyor. E, buralar sabır yerleri, sabrın sınandığı yerler. Dolayısıyla sinirlerimize hakim olarak güvenlik güçleriyle de fazla karşı karşıya gelmeden birçok kez ifade ettik. Ee, Suudi Arabistan'da hiçbir şekilde güvenlik görevlileriyle tartışmaya dahi girmeyin. Ee, Ramazan öncesi e, umre yapmak üzere gelen bir akademisyen arkadaşım şu an e, cezaevinde. Onunla ilgili de sosyal medyada paylaşımları görüyoruz. E, seversiniz ya da sevmezsiniz. E, itiraz etmeyin. Çok halim selim de olabilirsiniz. Şeytan boş durmuyor. Rabbimizin evinde de boş durmuyor. Her daim bize vesvese veriyor. Dolayısıyla sinirlere alınmış bir vaziyete dönmemiz gerekiyor. Yani dört yıldır buradayım. Sabrımın zorlandığı anlar oldu. Çok da sinirlendiğim anlar oldu. Ama dediğim gibi kesinlikle güvenlik güçleriyle tartışmaya dahi girmedim. E, alttan alarak e, olayları kapattım. Sizlere de tavsiyem umre ve hac vesilesiyle bu topraklara geldiğiniz zaman e, burada ibadet etmeye bakın. Başka şeyleri unutun, görmezden gelin. Öyle de olmak zorunda. Amacımız, gayemiz buraya ibadet etmeye gelmek. E, engellemeler var mı? Var. Dediğim gibi ben sizler gelip geçici e, buralara gidip geliyorsunuz. E, o geldiğiniz sürelerde de birçok kısıtlamaya tabi oluyorsunuz. Korona dönemini de yaşamış biri olarak e, buradaki ne tür sert tedbirlerin aldığını defalarca söyledim. O yüzden e, en uygun zamanı gözetip o zaman diliminde uykunuzdan feragat ederek e, Rabbimizin evinize sığının ve Rabbimizden bağışlanmayı dileyin. bir Haziran sabahından sizlere Metaf alanındaki bu görüntüleri de aktarmış olalım. Saat e, şu an altı buçuk yediye doğru geliyor. Bir sonraki videoda tekrar Mekke-i Mükerreme'den görüşmek üzere. dört Haziran'dan sonra Mekke'ye sadece hac izni olanlar girebilecek. Ondan dolayı da e, çok fazla giriş yapamayacağız. Videolarımız bir süre gelmeyecek. Bu çektiğimiz videolar son videolarımız olacak. Eğer fırsatını bulur da bir şekilde gelebilirsek yine e, o dönemle ilgili e, bilgileri sizlere aktarırız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.